Ej, Majra, bebo, u njoj da mamu, šta je bilo? Majra!
Majra, babo.
Mayra şu an iki yaşında. Doğumdan hemen sonra bir pürülan menenjit dediğimiz bir hastalık yaşıyor. Hastanede yatıyor, bir takım tedaviler oluyor. Sonrasında beyninde sıvı toplanması oluyor ve buna yönelik bir şant ameliyatı gerçekleştiriyor. Şu anda da şantı mevcut. Fakat bu menenjit atağından sonra maalesef işitme kaybı gerçekleşiyor. Bu işitme kaybının kalıcı olduğu ülkesinde yapılan odyolojik tetkiklerde ortaya konuyor.
Saznali smo e, za sluh tek u šestom mjesecu njenog života. Onda smo posvetili najviše vremena tome. Bukvalno smo išli od bolnice do bolnice, e, molili smo da nam urade testove. Niko nam nije rekao hajde uradite to konkretno, već smo mi istraživali na internetu, po prijateljima, šta i kako ćemo da, da, da dođemo do, kretno, do konkretnog rezultata, da znamo šta je to sa njenim sluhom.
Daha sonra aile bir arayışa girip Türkiye'de bu implantın yapıldığını öğrenince bize başvurdular. Biz de burada kendi odyoloji ünitemizde testlerini teyit ettik. M R ve tomografi tetkikleriyle işitme sinirinin varlığını gördük. Kokleanın menenjite bağlı kireçlenip kireçlenmediğine baktık ve uygun olduğunu görünce biyonik kulak ameliyatını başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Bugün cihaz açılımı oldu Mayra'nın ve bundan sonraki kontrollerine ülkemize gelerek devam edecek.
Imala neke operativne zahvate. E, poslije, nakon ove operacije, znači ona nije imala nikakve nuspojave. Kao da nije uradila operaciju. Majra je cijelo vrijeme vesela bila, raspoložena, tako da ona nije ama baš nikakvih problema imala.
Svaki put prevodioci bili su ovdje sa nama, doktori, primljeno, ljubaznost na nivou.
Herhangi bir problem yaşamadık. İyileşmesi gayet hızlı oldu. Bizim burada esas beklentimiz bundan sonra düzenli bir şekilde rehabilitasyon alması. Özellikle duyma ve konuşma açısından çocuğun desteklenmesi gerekiyor. Bu konuda aileye gerekli bilgiler verildi. Kısa zaman içerisinde konuşmaya başlayacağını düşünüyoruz.
Bu tarz hastalarda bizim en önemli vurgumuz erken dönemde bu ameliyatın yapılması. Eğer bu ameliyat erken dönemde yapılmazsa maalesef tren kaçmış oluyor ve kalıcı işitme kaybı ile devam ediyorlar ve işitme cihazlarında da maalesef fayda görmüyorlar. Bunun için bizim sınırımız dört yaş. Eğer dört yaşını geçersek maalesef bu işitme kaybı konuşma problemi de meydana getirdiği için çok verim alamıyoruz. Dolayısıyla ne kadar erken dönemde ameliyat edersek o kadar iyi cevap almış oluyoruz.